Merhaba. Bugün sizlere ekmeğin öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Ekmek dünyadaki en önemli gıda maddeleri arasındadır ve birkaç bin yıldan beri de kullanılıyor. Ekmeğin kökenine ilişkin bilgiler büyük ölçüde arkeobotanik yani arkeolojik alanlardaki bitki kalıntılarının incelenmesi yoluyla saptanmıştır. Ancak çanak çömlek stilleri, kaynakları ve geleneksel çiftçi toplulukları üzerine yapılan araştırmalar gibi diğer tarihsel kanıtlardan da bu bilgiler alınıyor. Ekmek toprağın ilk ekildiği dönemde başladı. Yani şimdi Neolitik dönem diyoruz. Tarım on bir bin yıl önce Neolitik çağda, bu arada Neolitik Cilalı Taş Devri, Yeni Taş Devri diye de adlandırılıyor. Aslında ekmek toprağın ilk ekildiği dönemden itibaren mevcut. Tarım on bir bin yıl önce yaklaşık, yani Neolitik çağda, yani insanların yerleşik hayata geçtiği dönemden itibaren mevcut. İnsanlar yeni bitkilerin tohumlardan büyüdüğünü burada bu Neolitik dönemde öğrenmeye başlamışlar. Öncelikle tahıl grubunu iki taşın arasında ezerek öğütme bilincini geliştirmişler. İnsanların tahılları öğütme işlemi yaklaşık otuz bin yıl öncesine dayandırılıyor ki bu da tabii ki prehistorik çağlara denk geliyor. Bu işlemle aynı zamanda tahıl öğesini kabuklarından da ayırmış oluyorlar. Bundan ötürü temelleri günümüze kadar devam eden bir öğütme anlayışı görmekteyiz. Bu tabii ki önümüzdeki dönemde değirmenlerle, ilkel primitif değirmenlerle, daha sonra da yenilikçi değirmenlerle de devam edeceğiz. Bunların hepsini zaten önümüzdeki zaman içerisinde anlatacağım. Şimdi ilk tahılların öğütülmesinden başlarsak ekmeğe, aslında böyle de yapmamız gerekiyor. Daha iyi kavrayabilmemiz açısından. Hasadı yapılan tahılların besin olarak kullanabilmesi için günümüzde olduğu gibi antik dönemde de kabuğunun ayrılması ve tanelerinin öğütülmesi gerekiyor. Bu amaç için kullanılan yöntemler dönemsel ve bölgesel koşullardan dolayı e, aynı zamanda farklılık gösteriyor. Buna karşın kullanılan Öğütme donanımları temel olarak bir öğütme düzlemi ile üzerinde hareket ettirilen öğütme taşlarından oluşuyor. Bu iki taş arasına yerleştirilen tahıl taneleri öğütme taşının hareket ettirilmesiyle ufalanarak un haline geliyor. Aslında geçmişten yaklaşık bugüne kadar da bu öğütme işlemi insanoğlu tarafından yapıla gelmiş bulunmakta. Şimdi Homo sapiens'in ortaya çıkmasından elli bin yıl önce muhtemelen yiyecek öğütmek için kullanılmış üç yüz elli bin yıllık bir taş alet bulundu. Bu İsrail'de bulundu. Kamel Dağı'ndaki Tabon mağarasında bulunan tarih öncesi bir alet bu. Hayfa Üniversitesi araştırma ekibi tarafından bulunmuş. Burada arkeologlar görünüşte göze çarpmayan bu taşın, bu tür aletlerin bilinen, bilinen en eski kullanımlarından yaklaşık yüz elli bin yıl öncesine ait olduğuna inanıyorlar. Yani bu keşif Kuzey İsrail'deki Kamel Dağı'nda, Tabun mağarasında, yani Hayfa Üniversitesi tarafından yapılıyor. Bu öğütme donanımları günümüzde ise e, bildiğimiz gibi elektrikli aletlerden oluşuyor. Ama her geçen günde ihtiyaca göre gelişim gösteriyor. Aynı şekilde antik dönemde de yıllardan yıllara, merkezlerden merkezlere bu donanımların değişik göster- değişiklik gösterdiği biliniyor. Temel olarak ele alınacak tahıl öğütme donanım aletleri arasında ezerek öğütme prensiplerine sahip olan değirmenler mevcut. Bunun dışında basit el değirmen, değirmenleri, dönerek çalışan e, yine el değirmenleri var ve mortor dediğimiz bir çeşit öğütme değirmeni mevcut. Şimdi İsa'dan önce altı yüzde Persler rüzgar değirmenini keşfediyorlar. Milattan önce yine dört yüz elli civarında da Romalılar ise su değirmen sistemini keşfediyorlar. Bu donanımın aletlerin, bu türler bunların kendi içinde zamanla değişimleri ve nasıl kullanıldıklarının tipolojik olarak sınıflandırarak irdelenmesi gereken önemli bir unsur. Yani bu yel değirmenleri mevcut, su değirmenleri mevcut. Bunları da tabii ki geçmişten bugüne e, irdelemek gerekiyor. Başlangıçta tabii insanlar sert kavrulmuş tahıllar yediler. Çünkü E, tam olarak bildiğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi bu taşlarla sürterek oluşturdukları öğütme sistemini tam olarak gerçekleştiremedikleri için e, böyle sert şekilde sert kavrulmuş tahılları yemek zorunda kaldılar. Bu daha fazla lezzet ve daha iyi sindirilebilirlik de sağladı tabii ki. Şimdi Siyez ve Emer ile buğday ve arpa darı ekmek tarihinde ilk türler arasında. Yani e, baktığımız zaman ilk öncelikle bu buğday türleri e, öncelikle ilk türler olarak görülüyor, görülüyor. Daha sonra tahıllar taşlarla öğütülüyor. İlk öğütülmüş taneler yulaf lapası olarak su ile hazırlanıyor. Bu işlem belki tarihte ilk ekmeğin de oluşumunu hazırlıyor. Daha sonra e, bu kökler meyveler, bal gibi e, böyle çeşitli otlarla karıştırılarak rafine ediliyor. Ancak o zaman tahıl öğütülmeye ve ancak o zaman pişirilmeye başlanıyor. Tabii ki burada en önemli olgu ateş. Tahıl lapası bugüne kadar temel gıda olarak kaldı. Tahıl lapası ile ilgili temel sorun artık depolanam, yani bunların depolanma sorunuydu. Bu nedenle bunlara çözümler, çeşitli çözümler bulundu. Ee, burada e, sürtme taşları hayvanlar ve öğütücülerle öğütülüp bu tahıl lapaları un haline getirildi. Yulaf lapası için su, süt ve e, çeşitli yağlar da kullanıldı. İnsanların en az yüz bin yıl öncesinden yabani tahılları topladığına dair e, kanıtlarımız var. Ve insanların bu tahılları öğüttüğüne dair kanıtlar da mevcut. Yani bunlar da yaklaşık otuz bin yıl öncesine dayandırılıyor. Muhtemelen tahıl ve köklerin bir kombinasyonunun öğütülmesinden arta kalan taşların üzerindeki nişasta tortusu şeklinde bunlar keşfedilmiş, bulunmuş. Şimdi ben size gerçek bir öykü anlatmaya çalışacağım. Ürdün'de bir kazı alanında çalışan bir arkeolog eski bir şöminenin etrafına dağılmış küçük bir siyah e, parçacıkları e, ilk kez süpürdüğünde bunların e, gıda ve tarımı, tarım tarihini, fırıncılık tarihini değiştirebileceği konusunda bu kişinin herhangi bir fikri yoktu.
E, bu kişinin ismi, bu arkeoloğun ismi, e, bu Kopenhag Üniversitesi'nden Otegui. Otegui, e, Kopenhag Üniversitesi'nden bir arkeolog. Aslında arkeobotanik e, uzmanı. E, burada on dört bin yıldan daha fazla, yaklaşık e, takriben on dört bin dört yüz yıl öncesine ait Paleolitik ve Neolitik dönemler arasında bir dönem olan Epipaleolitik dönemde bölgede yaşayan avcı toplayıcı bir kabile olan Natufyanların yemek artıklarını topluyor e, bu arkeolog. Tabi burada buldukları e, çok önemli. Bu, bu e, avcı ve toplayıcı grup aslında e, çok farklı özelliklere sahip olan e, pişirme konusunda e, bir e, grup. Bunlar avcı, bunların ismi e, Natufyan grubu. Avcıydı ve pişirme çukuruna dağılmış olan ceylan, koyun ve tavşan kemiklerinden e, bunların e, avcı oldukları, avcı ve toplayıcı oldukları anlaşılabiliyordu. Şimdi bu e, arkeolog Otegui e, süpürülen alüvyonun içinden geçtiği siyah parçacıkların böyle kömürleşmiş e, bir kalıntısını e, keşfediyor. E, ve bunlar böyle e, tost makinesinde kalan e, kırıntılara benzeyen aslında kalıntılar. E, bunlar e, yani bu kalıntıların aslında hiç kimse e, böyle önemsemediği bir e, kalıntının aslında insanlık tarihinde fırıncılığın başlangıcı olduğunu e, o sıralarda tabii ki kimse e, tahmin edemiyordu. E, bu yanlış bulguları e, Otegui, e, Londra Arkeoloji e, Enstitüsü'nde görev alan bir uzman arkadaşıyla paylaşıyor. Bu uzman arkadaşıyla beraber bunları araştırıyorlar. E, şimdi en son olarak e, ortaya çıkan bu araştırmalardan sonucunda, araştırmalar sonucunda bu ilkel ekmek kırıntısı e, olduğu sonucuna varıyorlar. Yani bu tost ekmeğinden, tost fırınında kalan ekmek kırıntıları gibi benzeyen kırıntılardan çıkan sonucun gerçekten ekmek kırıntıları olduğu e, yapılan araştırmalar sonucunda kesinlik kazanıyor ve e, bu iki araştırmacı da bu konuda e, tabii hayretler içerisinde kalıyor. Çünkü bahsettiğimiz kalıntılar on dört bin dört yüz yıl öncesine ait.
Şimdi bu Natufyan e, kabilesinin e, bu on dört bin dört yüz yıl önce çıkan ekmek kırıntıları, ortaya çıkan ekmek kırıntıları Natufyan kabilesinde e, ki bu kabilenin pişirme ustaları olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Yerleşik arkeolojik doktrin e, biraz önce de belirttiğimiz gibi insanların ilk olarak yaklaşık on bir bin yıl önce ekmek pişirmeye başladığını gösteriyor. Aslında sadece ekmek pişirme işlemi değil bu. E, bu tarihlerde yaklaşık on bir bin yıl önce e, Neolitik dönem dediğimiz dönemde yerleşik hayata geçip tarıma başlıyorlar. Tabii ki bu sırada da e, buğdayla karşılaşıyorlar ve ekmek pişiriyorlar. Bu evrimimizde çok önemli bir zaman. İnsanlar göçebe yaşam e, tarzından e, vazgeçiyor ve gerçekten bir şeyler ekip yerleşik hayata e, geçmeye başlıyorlar ve çiftçilik bir şekilde başlıyor, tahıl yetiştirmeye başlıyorlar. Ellerinde çeşitli tahıllar bulunduktan sonra onları un haline getirmeye ve ekmek yapmaya başlıyorlar. Yani bugüne kadar atalarımızı önce çiftçi, sonra fırıncı sanıyorduk. Ancak buradaki Otegui, yani Danimarka Üniversitesi'nden bu araştırmacı, arkeobotanik uzmanı olan Otegui bu e, ekmek kırıntılarını bulana kadar böyle sanıyorduk. Ancak Otegui'nin ekmek kırıntıları tarımın ortaya çıkışından en az dört bin yıl öncesine dayanıyor. Bu atalarımızın önce fırıncı olduğu ve çiftçiliği de sonradan öğrendiği anlamına geliyor. Aslında araştırmacılar da böyle diyor. Düşündüğümüzde ilk insanların çiftçilikten önce, yani yerleşik hayata geçmeden önce pişirmeyi öğrenme fikrini e, araştırmacılar da e, mantıklı geliyor onlara da ve bunu e, kabul ediyorlar. Ekmek yapmak, kabukları ayırmayı, yani tahılların kabuklarını ayırmayı, öğütmeyi, hamuru yoğurmayı ve e, sonra pişirmeyi içeren emek isteyen aslında çok yoğun bir süreç. Atalarımızın tarih öncesi hamur işlerine bu kadar çaba harcamaya istekli olmaları da aslında çok ilginç. E, yani bunları, e, bu ekmek yapmayı özel bir e, zevk olarak görmüşler. Konuklarına e, bunları e, ikram etmek için özel bir e, zaman ayırmak istemiş de e, olabilirler tabii ki. E, şimdi bu e, tekrar biz e, Natufyanlara döndüğümüzde bu Danimarka Üniversitesi'ndeki e, araştırmacı ekip E, kırıntıları daha fazla analiz ettikçe bu e, Natufyanların aslında sofistike aşçılar olduğunu ortaya çıkardılar. Unları iki farklı türde malzemeden yapmışlar. Siyez adı verilen yabani buğday ve çiçekli bir bitki türü olan bu e, yumru e, kökleri şeklinde yapmışlar. Bu özel kombinasyon günümüzde e, tandır fırınlarında pişirilen ve mükemmel şekilde e, pişirilen yassı ekmeklere de çok benziyor. Yani Natufyanların o zamandaki ekmek türleri aslında yassı ekmek. Bu bir nevi e, bugünkü pidenin de atası. E, baktığımızda yassı ekmek diye tabir edilen, yani pizzanın atası diye tabir edilen pidenin de bir şekilde atası Natufyanların bulduğu e, ve pişirdiği bu ekmekler. Şimdi e, Natufyanların e, bulduğu bu yassı ekmeklerden, yani bir nevi pideden bahsederken aslında e, ekmek çeşitlerine de girmiş olduk. Yani burada ilk yassı ekmekler konusuna da girmiş olduk. Yulaf lapası dediğimiz uzun süre e, bu e, yulaf lapası su ve undan e, yapılan e, yulaf lapası uzun süre saklanamadığından veya işte seyahat ederken veya avlanırken e, yanına insanların e, alamadığından e, dolayı e, ince bir şekilde e, bu lapa kurutulmaya başlanmış. E, bu tür bir hazırlık aslında tesadüfen e, bulunan e, bir şekilde bu kurutma işleminden sonra ortaya çıkıyor. Yani birinin yulaf lapasını bir taşın üzerinde unutması ve güneşin onu kurutarak bir şekilde gözleme yapması. Bu şekilde gözlemeler de belki ortaya çıkmış olabilir. Ateş yardımı ile kurutma işlemi hızla, yani burada e, kurutma işlemine bir de ateş eklenerek kurutma işlemi hızlandırılmış ve bu şekilde de aslında e, bu kurutma işlemiyle e, ateşin e, birlikte olması sonucunda da bugünkü e, pideler e, ortaya çıkmış. Gözleme e, dediğimiz e, bir ekmek türü aslında Mısır'da e, zaten e, uzun yıllar önce yapılıyormuş. Mısırlar bu nedenle, bu nedenden dolayı e, birçok e, e, bunu daha çok mısır unuyla yapıyorlarmış bu gözlemeyi ve bu yüzden e, tarlalarına daha fazla mısır ekerek bunu e, çoğaltmışlar.
Ekmek tarihinde belgelenen aslında e, bu Mısır'da yapılan e, fakat ekmek tarihinde belgelenen e, en eski gözleme e, İsa'dan önce dördüncü bin yıla kadar uzanıyor. O dönemde on sekiz çeşit ekmek mevcut. Mısırlılar o dönemde ekmek yiyenlere bir lakap takmıştı. Bu ekmeğin temel gıda maddesi olarak popülaritesini gösteriyor. Yani aynı e, e, popülarite e, bildiğimiz gibi e, eski Roma'da da var. Burada da bir meslek grubu var. E, lonca dediğimiz. E, Mısırlar'da o zamanlar bu e, şekildeki ekmek yiyenlere ve veya bunları pişirenlere çok farklı e, isimler takmışlar. Mısırlar aslında ilk fırınları ve ekmek fırınlarını e, inşa eden e, bir e, ülke. Tüp fırın ilk fırınlardan biri Mısır'da. E, içeriden ısıtılan tüp fırınlar mevcut. E, ve burada ekmekler e, güneş tarafından ısıtılan e, çamur kulübe duvarlarına yapıştırılıyor. Mısırlılar aslında e, ilk fırınları da ortaya çıkardılar. Yani burada ilk tip ekmek fırınlarını inşa ettiler. Bunların e, başlangıcı tüp fırınlardı. E, tüp fırınlar aslında e, ilginç özellikleri olan, bugünün tam tersi özellikleri olan bir fırın. İçeriden ısıtılıyor ve ekmekler, yani buradaki ekmekler dışarıya yapıştırılıyor. Yani bugünkü e, bu aslında bugün hala Hindistan'da devam eden bir e, gelenek bu. Buradaki ekmekler güneş tarafından ısıtılan çamur kulübe e, duvarlarına yapıştırılarak bir nevi kurutma veya pişirme işlemi görüyorlar.